Temmuz ayına sayılı günler kala milyonlarca emekli gözünü Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıklayacağı Mayıs ve Haziran enflasyon verilerine çevirmiş durumda. Açıklanacak veriler, Temmuz 2025'te yapılacak emekli zammının kesin oranını belirleyecek. TÜİK'in Nisan ayında paylaştığı verilerle birlikte 2025 yılının ilk 4 ayında enflasyon %13,36 olarak gerçekleşti. Bu oran, SGK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında doğrudan zam etkisi yaratırken, Temmuz zammı için güçlü bir referans noktası oluşturdu. SGK uzmanı ve Türkiye Gazetesi yazarı İsa Karakaş, mevcut veriler ışığında önemli değerlendirmelerde bulundu. Ocak ayında 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli maaşının sadece ilk 4 aylık enflasyon baz alınarak 16.403 TL'ye çıkabileceğini öngördü. Karakaş, bu hesaplamaların refah payı içermediğini vurgulayarak, hükümetin ek bir refah payı vermesi halinde rakamların daha da yukarı çekilebileceğini ifade etti. Sadece en düşük maaşlara değil, farklı gelir seviyelerine de değinen Karakaş, örneğin şu anda 20.900 Türk Lirası emekli maaşı alan bir vatandaşın 4 aylık enflasyon farkı eklendiğinde maaşının yaklaşık olarak 23.694 TL'ye çıkabileceğini belirtti. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda refah payı uygulaması gündeme gelebilir. Bu durumda 6 aylık enflasyon zammına ek olarak sosyal dengeyi sağlamak adına hükümet tarafından belirli bir oranda ilave zam yapılması beklenebilir. Temmuz zammının kesinleşmesi için Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verileri kritik rol oynuyor. Ekonomistler, 6 aylık enflasyonun toplamda 17-18'e ulaşabileceğini tahmin ediyor. Bu senaryoda emeklilerin alacağı zam oranı daha da yukarı taşınacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan 2025'e ait enflasyon verilerini kamuoyu ile paylaştı. TÜFE, Tüketici Fiyat Endeksi, verilerine göre Nisan ayında enflasyon %3,00 olarak gerçekleşti. Böylece yılın ilk 4 ayındaki birikimli enflasyon oranı %13,36'ya ulaştı. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında maaşlarına zam alan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon farkına göre maaş zammı alıyor. 2025 yılının ilk 4 aylık verileriyle birlikte emekliler %13,36'lık zammı şimdiden hak etti. Kalan 2 ay olan Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte toplam zam oranı netleşecek. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında hem toplu sözleşme zammı hem de enflasyon farkı alacak. Mevcut durumda 4 aylık enflasyon farkı %6,95 olarak belirlendi. Bu oranın üzerine 7. dönem toplu sözleşme kapsamında öngörülen %5 zam da eklenecek. Bu da şu anki verilere göre %12,3 civarında kümülatif bir artış anlamına geliyor. Ancak bu oran Mayıs ve Haziran verilerinin ardından kesinleşecek.
Ocak ayında 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli maaşı, 4 aylık enflasyon farkı dikkate alındığında yaklaşık 16.403 Türk Lirası seviyesine çıkabilir. Eğer hükümet geçmiş dönemlerde olduğu gibi refah payı veya ek zam kararı alırsa bu rakam daha da yükselebilir. Temmuz 2025 zammı, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından Temmuz ayının ilk haftasında kesinleşecek. Özellikle düşük maaşlı emekliler ve kamu çalışanları için yapılacak ek zam kararları, hükümetin sosyal dengeyi koruma politikaları doğrultusunda kamuoyuna duyurulacak. Emeklilerin merakla beklediği Temmuz maaş zammına dair ilk güçlü ipuçları ortaya çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Nisan ayı enflasyon verileri sonrası, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için 4 aylık enflasyon farkı %13,36 olarak kesinleşti. Bu gelişme, Temmuz ayında yapılacak zam oranlarının büyük ölçüde şekillenmesini sağladı. Ocak 2025'te yapılan zamla 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli maaşı, yalnızca 4 aylık enflasyon farkı dikkate alındığında yaklaşık 16.400 TL'ye ulaşabilir. Mayıs ve Haziran enflasyonlarının açıklanmasının ardından bu rakamın daha da yukarı çıkması mümkün. Ayrıca hükümetin geçmiş dönemlerde olduğu gibi refah payı veya ek zam kararı alması durumunda maaşlar daha da yükselebilir. Memur ve memur emeklileri ise Temmuz ayında hem toplu sözleşme zammı hem de enflasyon farkı alacak. Mevcut verilere göre 4 aylık enflasyon farkı %6,95 seviyesinde. Bu orana %5'lik toplu sözleşme zammı eklendiğinde memur kesimi için şimdiden %12'yi aşan bir artış gündemde. 2025 Temmuz zammına ilişkin kesin oranlar, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından Temmuz ayının ilk haftasında netleşecek. Bu nedenle emekliler ve memurlar için önümüzdeki 2 ay maaş artışlarını belirleyecek en kritik dönem olacak. 2025 Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak zam, milyonlarca emekli için büyük önem taşıyor. Maaş artışı 6 aylık enflasyon farkına göre yapılacak ve bu zam Temmuz maaşlarına yansıyacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Nisan ayı enflasyon verileri sonrası emekliler için 6 aylık enflasyon farkı %12,29 olarak hesaplandı. Bu oran, Temmuz zammı için önemli bir gösterge olarak öne çıkıyor. Mayıs ve Haziran aylarında da benzer enflasyon oranlarının devam etmesi durumunda emeklilerin alacağı zam oranının %17 ile %18 arasında olması bekleniyor. Bu tahmin, emekliler için büyük bir iyileşme anlamına geliyor. En düşük emekli maaşı şu anda 14.469 Türk Lirası olarak belirlenmiş durumda. Eğer %18'lik bir zam gerçekleşirse 2604 TL'lik bir artış yapılması öngörülüyor. Bu durumda en düşük emekli maaşı 17.073 TL'ye yükselecek.
Emekliler, Temmuz maaş zammıyla birlikte yaşam standartlarını iyileştirecek önemli bir artış bekliyor. Kesin rakamlar, Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon verilerinin ardından netleşecek. Ancak mevcut tahminler şimdiden umut verici bir tablo oluşturuyor. Emekliler, Temmuz ayında yapılacak maaş zammı ile yaşam standartlarını iyileştirecek önemli bir artış bekliyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Nisan 2025 enflasyon verileri sonrası maaş artışları için tahminler şekillendi. Ancak kesin rakamlar, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. Nisan 2025 dönemi enflasyon verileri aylık bazda %3 artış gösterdi ve yıllık enflasyon oranı %37,86'ya yükseldi. Bu durum özellikle emekli maaşlarını ve asgari ücreti doğrudan etkileyecek. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, Temmuz maaş zammı için önemli tahminlerde bulundu. İlk 4 ayda enflasyon oranı %13,36 artmışken, emekliler %17 ila %18 arasında bir maaş zammı bekliyor. Bu artışla birlikte en düşük emekli maaşının 17.000 Türk Lirası ile 17.250 Türk Lirası arasında olması öngörülüyor. 15.000 Türk Lirası maaş alan bir emekli, Temmuz ayında 17.700 Türk Lirası maaş alacak. 20.000 Türk Lirası maaş alan bir emekli, 23.600 TL'lik bir maaş artışıyla gelirini artıracak. Emekliler için Temmuz maaş zammı, yaşam standartlarında önemli bir iyileşme sağlayacak. Kesin rakamlar Mayıs ve Haziran enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından belli olacak. Ancak mevcut tahminler oldukça umut verici bir tablo ortaya koyuyor. Milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisini doğrudan ilgilendiren Temmuz 2025 maaş düzenlemeleriyle ilgili tartışmalar hız kazandı. Bu yıl sadece rutin bir zam dönemi olmanın ötesinde emekli maaş sisteminde köklü değişiklikler ve yeni maaş hesaplama modellerinin hayata geçirilmesi bekleniyor. En düşük emekli maaşının 17.000 TL'yi aşması kuvvetle muhtemel. Hükümetin sosyal dengeyi göz önünde bulundurarak ek adımlar atması bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Ocak ve Temmuz aylarında enflasyon farkı zammı alıyor. Memur emeklileri ise enflasyon zammı dışında çoklu sözleşme görüşmelerinden doğan farkı da maaşlarında görebiliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB tarafından yapılan projeksiyonlara göre 2025 yılının ilk 6 ayında tüketici enflasyonunun %17,91 seviyesine ulaşması bekleniyor. Bu durum, Temmuz maaş zammının %17,91 oranında olabileceğini gösteriyor. Temmuz 2025 maaş düzenlemeleri, emekli maaşlarının iyileştirilmesinin yanı sıra sosyal dengeyi gözeten yeni adımları da içerebilir. Özellikle en düşük emekli maaşının 17.000 TL'yi aşması bekleniyor. Bu da emekliler için önemli bir artış anlamına geliyor.
Bu süreç sadece maaş artışlarıyla sınırlı kalmayıp, aynı zamanda maaş hesaplama yöntemlerinin değişmesiyle de emekli maaşlarının daha sürdürülebilir ve dengeli bir hale getirilmesi amaçlanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Böylece emekli ve memurların gözünü çevirdiği 4 aylık enflasyon farkı da netleşti. Temmuz ayında yapılacak zam oranlarına ışık tutan bu gelişme, milyonlarca kişinin maaşını doğrudan etkileyecek. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK verilerine göre 4 aylık enflasyon verileri açıklandı. Nisan ayı enflasyon verisi %3 olarak açıklanırken, 4 aylık dönemde enflasyon %13,36 seviyelerine yükseldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam miktarı da enflasyona paralel bir şekilde artış gösterdi. Ocak-Nisan dönemi enflasyon farkı, memur ve memur emeklileri için toplu iş sözleşmesi kapsamında %6,94 olarak açıklandı. %5 oranındaki toplu sözleşme zammı ile birlikte zam oranı %12,29'a yükseliyor. Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon oranları ara zamda belirleyici olacak. 3 Temmuz 2025 tarihinde ise zamlı maaşların açıklanması bekleniyor.